Kraliçeler de ölür. İkinci Elizabeth 96 yaşında hayatını kaybetti. 70 yıl saltanat sürdü, tahta kaldı. Yerine oğlu Charles kral olarak kral oldu ve Camilla da yeni kraliçe oldu. Yeni bir dönem başlıyor. Hem Britanya için, Birleşik Krallık için hem de dünya için bakalım yeni kralın ne gibi etkileri olacak. Özellikle de ülkemizi nasıl etkileyecek çok merak ediyorum. Spekülasyonlar var. Time'ın kapağında kraliçenin maketi vardı. Daha önceden öldü diyenler var. Ölümünle ilgili sır perdeleri var ama 96 yaşında ölümünün bence vaktinin geldiğini düşünüyorum. Bakalım 10 günlük yas içerisinde İngiltere neler duyacağız bu konuyla ilgili, ne tarz haberler alacağız hep birlikte göreceğiz. Saygılar.